Merhabalar herkese. Bugün sevgili öğrencim İnci ablayla astroloji üzerine biraz söyleşi yapmak istiyoruz. Bunu da sizlerle paylaşmak istedik. Merhaba İnci ablacığım, nasılsın?
Teşekkür ederim Nazlı, sen?
Ben de iyiyim, çok teşekkür ederim. Beni evine ağırladığın için teşekkür ederim. Aynı zamanda çok da keyifli bir zaman geçirdik ve bir anımızı da paylaşmak istedik. Şimdi İnci ablacığım, senin birçok eğitim aldığını biliyorum astrolojiden önce de. Ama astrolojinin sana kattıklarını çok merak ediyorum. Hayatında astroloji eğitiminden sonra neler değişti? Çünkü 1,5 yıldır neredeyse birlikte yolculuk yapıyoruz astrolojiyle ilgili.
Hayatımda neler değişti astroloji hayatıma girince?
Evet.
Aslında astroloji böyle 20 yıl öncesinde hani gazete kenarlarında günlük falımızı okur gibi yorumlara bakardık. Ama o yorumların fal gibi değil de nereye bakılarak okunduğunu merak ediyordum ben.
Hı hı.
Neye göre söyleniyor? Sonra internetin dünyamıza girmesiyle astrolojiyi oradan araştırmaya başladım. Sonra harita ne demek? Evler ne demek? Benimkisi nasıl oluyor? Derken derken astroloji hayatıma girmeye başladı. Şanslı evrelerim vardı. Hani evlilik öncesi ve evlilik sonrası şanslarıma baktığımda şanslı biri olduğumu artık haritalardan oradan buradan görür gibi oluyordum. Yani bu ne hoş bir şey dedim ya, ben niye bu haritayı öğrenmiyorum ki dedim. Öğrendikçe her günün bir haritası olduğunu, yani günlük transit geçişleri ne demek, Allah Allah, bir transit öğreniyorsun, sonra kendi haritanla transiti karşılaştırıyorsun.
Tabii.
O gün senin nasıl bir halin olacak? Ay bu ne güzel bir şey, ben ona göre hareket ederim o zaman değil mi diye düşünmeye başladım.
Tabii, ay 2,5 günde burç değiştiriyor zaten biliyorsun.
Evet. Dolayısıyla bu aslında biraz hobi gibiyken, hoşuma gidiyorken sonra sonra içine dalmaya başladım. Zaten seni de farklı bir açıda tanıyordum ama astroloji halini öğrendiğimde öğrenci olmaya karar verdim. Nasıl da denk geldi, nasıl da araştırdın, nasıl da bize uygun bir zaman ayarladın.
Evet.
4-5 öğrenciyle aynı anda bir sınıf açıldı. Vallahi çok keyifli. Sonra ben bunu kitaplardan da hani bir yandan gerçekten bilgiye aç olduğumu gördüm, astroloji bilgisine. Vallahi merak ediyorum. Hani bir adım daha önde gitmek, bir şey daha bakmak. Ev kadını, emeklilik hayatı, çocuklar olmasına rağmen astroloji hayatımda olsun istiyorum. Bu yaştan sonra öğrenmek daha kolay. İnan ki çok boş vaktim var. Sadece bunu hızlandırıp profesyonel hale getirmek için emek vermen gerekiyor.
Kesinlikle her şeyde olduğu gibi.
Bunu anlıyorum. Vallahi merak ediyorum. Bu önümüzdeki ay benim durumum ne olacak? Şans nereden gülecek? Nerede dikkatli olmalıyım?
Artık haritanı yorumlamayı biliyorsun zaten.
Evet.
Evet, şimdi Teşekkür ederim güzel bilgilerin için İnci abla.
Evet. Evet.
Tabii biz 9 aylık bir temel ve orta seviye eğitimini tamamladık. Daha sonra da şu anda da benim ilişkiler astroloji sınıfımdasın zaten. Çok da güzel böyle, yani daha önceki halini bildiğim için ve sonrasında bildiğim için gerçekten astrolojide çok ilerlediğini görebiliyorum ve üzerine daha da düşeceğini. Özellikle ikinci Satürn döngünden sonra, yani Satürn'ün Koç'a geçişinden sonra 2026'dan sonra biz İnci ablanın ismini çokça duyacağız arkadaşlar.
Evet.
Astroloji muazzam bir şey değil mi?
Evet. Ne bir derya.
Ne bir derya.
Yani içi dehliz gibi. Aslında bir parça astroloji kendi alanının dışına da taşıyor insanı. Ruhsal boyuta da taşıyor. Yani alemleri, kainatı da merak ediyorsunuz. Bu düzen sadece gökyüzüyle ilgili değilmiş gibi geliyor bana. Yani benim kendi ruhumda daha farklı yolculuklar da yaptıracak astroloji. Öyle hissediyorum.
Açılımlar oluyor, çekim yasası daha hızlı çalışmaya başlıyor.
Evet. Evet.
Ve aslında bütün disiplinlerle birlikte işte aslında psikoloji, coğrafya, kuantum, astroloji, evren hepsi aslında hepsinin yolu hayat yolculuğumuza eşlik ediyor. Sadece isimleri farklı ama hepsi birbirinin içerisinde aslında.
Evet.
O yüzden de güzel bir yolculukta birlikte eşlik etmekten de hani birlikte yol almaktan da ben çok mutluyum.
Ben de derslerimi senden aldığım için çok memnunum.
<laughs>
Çünkü zihinsel haritamız birbirine benziyor.
Evet.
Hani anlattığını anlamak senin için de çok önemli. Çünkü öğretmen-öğrenci ilişkisinde karşılık görmek de gerekiyor. Ben memnunum senin öğrencin olmaktan.
Ben de çok memnunum. <laughs> O zaman evet, inşallah bir sonraki videolarımızı da yine birlikte çekeriz.
<laughs> Çok iyi oluyor.
Daha da ilerletiriz.
İnşallah.
O zaman şimdiden sevgiler diliyoruz size. Biz kendi aramızda konuşmaya devam ediyoruz.
Evet.
Görüşmek üzere.
Evet.